Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beklediğiniz, bizim de çok beklediğimiz bin beş yüz aboneye ulaştık. bin beş yüz aboneye özel sizlere hesap çekilişi için, e, çekiliş hesabımıza girmiş bulunmaktayız. Hesabın, e, içi boş, yani size şöyle söyleyeyim, içi boş dediğim, e, bu hesabın asıl çekiliş amacı e, desenlerdi, desenleriydi yani. Vezir kasası var beş adet. Bunları siz açarsınız. Sizlere bırakacağız. Ee, ekstra kasa olabilir mi olmayabilir mi bilmiyorum. Bunun içine ekstra kasa da dizebiliriz. Sizlere verene kadar. Bu süre zarfında sadece kartlarını, yani desenlerini tanıtacağım. Bir tek bıçak, karambit ve kar doksan sekizi artı bir başka herhangi bir şey yok. Önemli olan içindeki desenleri. Desenlerini zaten çekiliş yapmak istiyorduk biz. Ee, görmüş olduğunuz gibi, e, sizler bir bir yavaş yavaş videoyu duraklatarak da bakabilirsiniz. Ben şöyle yavaş yavaş ineceğim. Bir saniye, çok hızlı indik. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel desenler var. Kar doksan sekize bayağı güzel var. U T S'nin mesela kullananlar için. A U G'unkini ben pek beğenmiyorum. M doksan üç R'ınki efsane. G otuz altınınkinin efsane, mükemmel. Magnum kullanan var mıdır bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Sizler de bu arada, eee, çekilişe katılmak için şartları söyleyeceğim videonun ortasında ve açıklamada. Belirteceğiz şartları. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı güzel şeyler var. Eee, benim kullanmış olabileceğim, yani kullanabileceğim çoğu şey var aslında. Hesap o kadar güzel ki yani bunların çoğu benim kendi hesabımda yok. Şaka şaka artık olacak. Eee, güzel bir açılım videosu yapacağım kendi hesabımda. Bayağı güzel ya. G otuz altı bıçak çıkmış, köpek balığı süngüsü güzel. Dolunay deseni P doksana. Ya işte kötüymüş. Kar doksan sekize çukur şeyi var, anahtarlığı. Güzel. M doksan üç ara lazer. Atlantis. Atlantis'in lazerlerini beğenmiyorum ama idare eder. Kar doksan sekizde bayağı güzel şeyler var yalnız. M doksan üç R'da da çok fazla şey var. Ee, şu anda bayağı güzel. Harbiden bayağı güzel şeyler çıkmış gençler. Bayağı güzel şeyler çıkmış. Şöyle bir göz geçirelim. Gözden geçirelim. Sizler de bu süre zarfında dediğimiz gibi videoyu kaçırırsanız eğer duraklatı duraklatı izlersiniz. Şöyle indiriyorum ben yavaş yavaş. Desert Eagle'ın Fenerbahçe deseni güzele benziyor.
Zehir desenlerinden bir dünya var. Kar doksan sekizde de var gene. Baya güzel. Cytec altın desen güzel. Baya güzel. Baya baya güzel hem de. Evet arkadaşlar, yani gösterebileceğimiz şeyler bu kadar. Şu Zula pasını, eee, ücretsiz başla dedik. Materyalimizi alalım. İçinde iki yüz elli demir de verelim. <laughs> Dediğimiz gibi arkadaşlar profilini, profilini şöyle gösterelim. Yani profili kötü. E, K D V şeye önemser misiniz bilmiyoruz. Sadece aslında bizim amacımız dediğimiz gibi desenleriydi. Desenleri gördünüz, gösterdik. Yani oyunun K D A'sı çok kötü, gördüğünüz gibi. Kötü K D'si. Yapabileceğimiz bir şey yok. beş adet vezir kasasıyla beraber vereceğiz. üç Ocak tarihinde son bulacak. Yani üç Ocak'a kadar katılabildiğiniz kadar hesapla katılabilirsiniz. Her hesabın bir yorum hakkı var. Katılım şartları bu videonun altına yorum yapmak, kanala abone olup zili açmak, bir de like atmak. Abone olmayanlar, e, abone olanlar gizliliklerini, e, lütfen ayarlarsa sevinirim. Abone olduğu bize belli olsun, görebilelim biz abone olup, e, abone olup olmadığını. Yoksa sayılmayacak. Gizlilikleriniz önemli gençler. Katılım şartı. E, net bariz bir şekilde yani böyle yapmanız gerekiyor. Gizliliklerinizi aktifleştirmeniz gerekiyor. Zula için, e, her gün her akşamüstü Zula yayını yapılıyor. Her gün, e, gündüzleyin de mini oyunlar oynanıyor. Farklı oyunlara giriyoruz. Bu ara Among Us'ta oynuyoruz. Among Us'tan önce, e, Minecraft oynuyorduk. Craft Rise oynadık. Onun, onun yanı sıra dediğimiz gibi her gün, e, iki kişi olarak aktif olarak yayın yapmaktayız. Yakın zaman içerisinde sizlere, e, video serileri getireceğiz. İnşallah, tabii ki de bunu hep söylüyoruz ama. Yani sürekli aksaklıklar oluyor arkadaşlar. Ee, destek olmak isteyen arkadaşlarımız için aşağıda açıklama kısmında donate linki var. Bağışta bulunabilirler, destekte bulunabilirler. Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle bir O B S'ten bakayım. Ekran görüntüsünü alıyor mu? Alıyor. Ee, ufak duyurularımızı yapalım. Çekilişimizle beraber çekilişimiz hakkında. Ee, kardeş kanal konseptimiz var. Kardeş kanal konseptinde, e, konseptinde şöyle söyleyeyim sizlere. Kardeş kanallarımızla beraber çekilişler yapacağız. Turnuvalar düzenleyeceğiz elimizden geldiğince. Destek olmaya çalışacağız. Ee, onlara da bir gidip abone olursanız seviniriz. Ee, bu çekiliş şartı değil ama bizi sevenler bir gidip kardeş kanallarımıza da abone olurlarsa, zaten iki kişiler, bir Onur bir Crossed, ee, Enes yani. Kanallara gidip bir gözden geçirirseniz, bir bakarsanız, bir abone olursanız güzel olur gençler.
Ee, gün içerisinde toplamda neredeyse on beş saat kadar bir yayın yapıyoruz. Bu on beş saatlik yayınlarda kimisi gelemiyor, kimisi geliyor gidiyor istediği oyun olmadığı için. Desteğiniz önemli arkadaşlar. bin beş yüz abone olduk. Çok hızlı bir şekilde bin beş yüz abone olduk. Bu bin beş yüz abone gelene kadar, e, bayağı zorluklar çektik, bayağı uğraştık, bayağı çaba gösterdik. Sizler sayesinde de bin beş yüz olduk. Hepinize teşekkür ederiz. Biz de sizlere daha büyük çekilişler yapmak isterdik fakat elimizden gelen bu. Yani elimizden bu kadarı geldi, cidden bu kadarı geldi. Ee, bir de sizlere yakın zaman içerisinde Zula altını çekilişi de yapacağız. Hatta, ee, bu videonun açıklama kısmına bir bakın. Belki de Zula altın çekilişi bu videonun içinde de olabilir. Videoyu tamamen izleyenler zaten, ee, fark edebilirler. Bu videoda üç tane kazanan olabilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Biri hesap, biri Zula altını, biri de, ee, belki oyun içinden bir item otuz günlük olabilir veya dizebiliriz hesabını otuzar günlük silahlarla. Bu hesabın içinde de bu silah yok diye gö-, bakmayın. Bu hesabın içine kazanan arkadaşımıza hesabı verirken otuzar günlük, e, bıçağını, bombasını, silahını, tabancasını, her şeyini çekip de vereceğiz. Bir taarruz, bir, e, sinip gibi hani üç dört slotunu fullleyene kadar yapacağız. E, otuzar günlük göndereceğiz. Yani şunların hepsinin bitmiş olmasının önemi yok. Elimizden geldiğince yani, e, hesabı fullleyip de sizlere vereceğiz. Şu anlık, e, sadece desenlerini görmeniz yeterliydi sizler için. İçinde ekstra olarak kasalar da biriktirmeye çalışacağız. Biriktirdiğimizde sizlere kasaları da vereceğiz. yedi gün sürecek çekiliş. Dediğimiz gibi yedi günlük bir süre zarfı içerisinde katılabildiğiniz kadar hesapla katılabilirsiniz. Ee, aynı hesapla fazla yorum yaparsanız sayılmayabilir. Ya, örnek veriyorum. Katılım şartlarını, e, kelimeyi veya ne yazılması gerektiğini aşağıdan biz seçip belirleyeceğiz. Ee, kanala dediğimiz gibi arkadaşlar abone olmayanlar ve gizlilikleri kapalı olanlar dahil olamayacak. O B S kontrolümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, ee, sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi benim kendi orijinal hesabım var, Instagram hesabım. Bu Instagram hesabım da benim kendi özel normal es-, Instagram hesabım. Ee, iletişime geçmek isteyenler için açıklama kısmına, e, iletişim için bir Instagram adresi bırakacağım, Tubo'nun Oyuncu Evi diye. Orada da kesitler paylaşıyorduk. Birazcık ara verdik. Ee, onu da tekrardan aktifleştirmeye çalışacağız. Ee, ikişer dakikalık, bir dakikalık güzel kesitleri alacağız, atacağız sizler için.
Bir de e, videolar gelecek. Kasa açılım, deste açılım videoları gelecek bol bol. Bol bol hem de gelecek sizler için. Bu süre zarfında bu videoların gelmesi için like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Discord'umuzda sürekli anket yapıyoruz. Bu anketler sizler e, hangi içeriği istediğiniz için, hangi içeriğe çek, e, yönelmemiz için bir e, soru cevap gibi. Hani sizler onaylarsanız o içerik çekilir. Sizler sevmezseniz o içerik çekilmez. Among Us'a nasıl ara verdiysek, tekrar başladıysak çok talep üzerine, tekrardan farklı oyunlara da, eski oyunlara da dönebiliriz veya yeni oyunlara geçebiliriz. Elimizden geldiğince bilgisayarımızın kaldırdığı kadar oyunlara yönelebiliriz. Şu an benim oyunlara en fazla düşük oyunlar, yani Minecraft, Growtopia bu tarz oyunlara e, bilgisayarım çalıştığı için, iki piksellik oyunlar olduğu için onlara yöneliyorum. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum video içinde. Fazla boş konuşup fazla şey yapmak istemiyorum. ByNoGame'den bağışlarınızı, videolara yorumlarınızı, like'larınızı ve kanalımıza aboneliğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki çekilişte ve videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Allah'a emanet olun.